Depremzedelerin birçoğu kamu kurumlarına ve belirlenen diğer alanlara yerleştirilirken bazıları ise kendi imkanlarıyla konaklama yeri buluyor. Bolu'ya yerleşmek isteyen vatandaşlar emlak ofisleriyle internet platformları üzerinde bulunan kiralık ev ilanlarını kontrol ediyor. Depremzedelerin fahiş kiralarla karşılaşmaması adına Bolu Valiliği Koordinesinde Ticaret İl Müdürlüğü ve Vergi Dairesi Müdürlüğü tarafından denetim başlatıldı. Ekipler emlak ofislerinde daha önceden kiraya verilen daire fiyatlarıyla yeni kira ilanlarının kira bedellerini karşılaştırıyor. Gerek kira sözleşmeleri gerekse de komisyon faturaları üzerinden yapılan fiyat karşılaştırmalarında fahiş kira artışı uygulandığı belirlenen emlak ofisi ve ev sahipleri hakkında idari işlem başlatılıyor.
Gidiyor mu bu arada?
Vermişiz on altı sıfır iki iki bin yirmi üçte vermişiz üç bin beş yüz T L'ye.
üç bin beş yüz T L.
Hı hı. Yani üç artı bir bir daire burası. Bahçelievler Mahallesi'nde.
Hı hı. Bunun faturası var mı? Komisyon faturası.
Abi o muhasebede vardır.
Bir görüşebilir miyiz muhasebeciyle?
Orada.
Buradan üç tane seçeceğim ben.
Bir faturaları bir şey yapıver de bakıver de ofisteysen. Ee,
T C'leri buradan bildirebilirsiniz. Bu T C'lerde herhangi bir...
Biz zaten belli olmaz görüntü.
Öyle mi?
Sadece şu
Heh.
gittiği için hani ev sahipleri, geride kalan ev sahipleri, eski kiracılar olanlar var. Onlar yeni düzene ayak uydurmak için kira artışı yaptılar tabii.
Yok.
Hani iki bin beş yüz üç bin lirayken dört bin lira gibi rakamları gördük.
Anladım.
Onları yaşıyoruz.
Depremden sonra mı oldu bunlar?
Tabii dönem çünkü öğrenciler depremden sonra K Y K'lar boşaldı, öğrenciler tatil oldu, okullar kapandığı zaman gittiler. Büyük ihtimal çoğu o döneme denk geldi. O şekilde oldu.
Emlakçı Emrah Şener şunları söyledi.
Abi depremden sonra fiyatlar yükseldi. Hani otomatikman biraz bazı müşterilerimiz şey yaptılar. Talepler çok fazla oldu. Taleplerden dolayı fiyatlar yükseldi. Öğrenciler gitti, dairelerimiz boşaldı, fiyatlar yükseldi. Çünkü yeni dairelerin fiyatlarını yakalamaya çalışıyorlar şu an için rayiçleri. Ee, bu şekilde fiyat yükseltilenlerle biz hani çalışmamızı durdurduk. Eski fiyat üzerinden çalışmaya devam etmek istediğimizi söyledik. Onun dışında da çalışma yapmıyoruz. Fiyat yükselten müşterilerimize.
Sana ne, ne gibi teklifle geliyorlar?
Yani üç bin liralık kiralarını dört bin lira olsun istiyorlar. dört bin beş yüz olsun istiyorlar ama biz kabul etmiyoruz abi. O şekilde çalışmıyoruz.
Yani siz de bir nevi depremzedelerin hakkını bu şekilde korumuş oluyorsunuz.
Evet, aynen öyle yapıyoruz abi.
Çok aşırı fahiş üç bine altı bin yapmak isteyen gibi var mı?
Yok öyle çok aşırı değil ama yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk bir zamlar yaşandı tabii. Hani onları gördük.